Sizin gibi değerli bir rektöre sahip olduğumuz için çok mutluyuz. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız, hayırlı
Hocam sizi seviyoruz.
İyi ki doğdunuz hocam, nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdunuz.
Hocam iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizinle beraber yaşayacağımız çok güzel günler var. Bizimle olursunuz.
İyi ki doğdunuz hocam.
Öğretmenim iyi ki doğdunuz, nice mutlu yıllara. Sizi çok seviyoruz.
Musmutlu yıllar. Canım öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun. Dilerim Allah daha güzel ömürler verir. Biliyorum ki bir öğretmen olarak değil, anne olarak da her zaman yanımızdasınız. Bir yerimizde bir şey olduğunda ilk hisseden siz olacaksınız. İnanıyoruz buna. Bir önder olarak her zaman yanımızda olacaksınız, biliyoruz. Yol göstericimizsiniz.
Merhaba hocam, iyi ki doğdunuz. Sizi çok seviyorum. Sizin öğrenciniz olmaktan gurur duyuyorum. Giresun Üniversitesi'nde tarih okuduğum için kendimle gurur duyuyorum. Sizi çok seviyorum hocam. İyi ki doğdunuz.
Mutlu yaşlar hocam, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Benimki sevgiden öte çok büyük bir aşk. Sizi çok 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 seviyorum. Tekrar iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizin öğrenciniz olmaktan ve tarih bölümünde okumaktan çok büyük bir gurur ve onur duyuyorum.
Merhaba gönlüme düşen biricik Cemre. Sen benim kışımı bahara çevirdin. Siz benim her şeyimsiniz. Eğer ben bugün buradaysam ve nefes alıyorsam bunun bir sebebi de sizsiniz. Sizi çok seviyorum. Doğum gününüz kutlu olsun hocam.
Hocam sizi çok seviyoruz. İyi ki doğdunuz. Hocam mutlu yıllar, iyi ki varsınız. Hocam doğum gününüz kutlu olsun. Elif konuşsana. İyi ki doğdunuz hocam. Çok seviyoruz.
Ben de çok seviyorum.
Hocam doğum gününüz kutlu olsun, mutlu olun senelerce. Size boncuk takmış yaptık ona can pencerenize. Doğum günün kutlu olsun, mutlu olsun senelerce. Sana boncuk takmış yaptık ona can penceremize.
Canım hocam, bir tanecik hocam. Bugün sizin doğduğunuz çok anlamlı bir gün. Sizi tanıdığım günden beri ilk defa doğum gününüzde yanınızda değilim ama siz benim kalbimin içindesiniz. Gördüğünüz gibi hep yanı başımdasınız. Nerede olursam olayım öyle olacağım. Ve inşallah 10-15 gün sonra gelip sizi sımsıkı sarılarak bugünün acısını çıkartacağım. İyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz. Upuzun ömrünüz boyunca sağlıklı, huzurlu, sevdiklerinizle upuzun bir ömür dilerim size. Sizi çok seviyorum, çok seviyorum.
Anneciğim doğum gününüz kutlu olsun. Ama o zaman kayıt silelim. <laughs>
Mutlu yaşlar hocam. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Bir varmış, bir yokmuş, Aydın Hoca olmuş. İyi ki doğmuş, iyi ki de doğmuş. Sizi çok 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 seviyoruz.
Kocaman, kocaman, kocaman bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Kocaman seviyoruz. Ben size kurban olurum.
Hayır, ben kurban olurum.
Ben sizin ballarınızı yerim.
Hayır, bir saniye. Hocam ben sizi daha çok seviyorum.
Yerim, ben sizin ballarınızı yerim.
Gerçekten ben sizi daha çok seviyorum. Bundan daha çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum.
Sen git. Ben sizi çok seviyorum hocam. İyi ki varsınız.
Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Sizi seviyorum.
Ben çok çok seviyorum. İyi ki doğdunuz. İyi ki doğdunuz.
Biz özledik bize ilk anlattığınız dersleri. Bekliyoruz hala. İnşallah son derse siz girersiniz. <laughs> Bu kadar. Ellerinizden öpüyorum. Mutluluklar her zaman sizin olsun, böyle yürekten kocaman mutluluklar.
Da arama bundan sonra.
Çekiyor yalnız şu anda.
Hocam sizi çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. İyi ki bizim annemiz olmuşsunuz. Ben size kurban olurum, ballarınızı yerim.
Çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum.
Seviyorum, seviyorum, seviyorum.
İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız, iyi ki bizim hocamızsınız, iyi ki gelmişsiniz bu üniversitede. Ben de iyi ki bu üniversiteye gelmişim de bizim yollarımız kesişmiş.
Nasıl parçalanıyor?
<laughs> Sizi çok seviyorum.